Merhaba arkadaşlar. Bu videoda trigonometriye devam ediyoruz. Trigonometrik fonksiyonların periyot hesabından bahsedeceğiz. Şimdi tabii önce periyot ne demek ya da periyodik fonksiyon ne demek bundan bir bahsedelim. Şöyle diyelim, bir fonksiyonda her x eleman r için, arkadaşlar fx artı t eşittir, fx artı t eşittir fx oluyorsa diyelim, oluyorsa bu eşitliği sağlayan en küçük, bakın bu eşitliği sağlayan en küçük t pozitif sayısına fonksiyonun neyi diyoruz? Periyodu diyoruz. Fonksiyonun periyodu denir diyelim. Yani bu ifade önemli. Fx artı t eşittir fx oluyorsa bu fonksiyona ne diyoruz? Periyodik fonksiyon diyoruz. Dolayısıyla bizim trigonometrik fonksiyonlar arkadaşlar periyodik fonksiyonlardır. Mesela işte ne diyelim? Mesela biz ne biliyoruz? Sinüs x'in neye eşit olduğunu biliyoruz. Sinüs x artı 2pi'ye eşit olduğunu biliyoruz değil mi? Biz burada bunu bütün değerler için söyleyebiliriz. Dolayısıyla sinüs x'in periyodu nedir bakın? Periyodu t ile gösterecek olursak periyodu 2pi'dir diyebilirim burada. Ondan sonra bunu genelleyecek olursak arkadaşlar, yani sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant için genelleyecek olursak şöyle yazabiliriz. Mesela elimizde fx eşittir ne olsun? İşte k artı m çarpı ne diyelim? Sinüs ax artı b şeklinde olsun. Bunun kuvveti de küçük t olsun arkadaşlar. Kuvveti t olsun. Aynı şekilde şey de düşünebilirim. Kosinüs de buraya genellemek için alalım. K artı m çarpı kosinüs t üzeri ax artı b şeklinde olsun. Şimdi bu sinüs ve kosinüs de burayı müfredattan aldılar ama sorularda bazen karşımıza çıkıyor. Ve bu sinüs ve kosinüs için arkadaşlar t'ye bakıyoruz. Eğer t çift ise periyodumuz şu arkadaşlar. Periyodumuz ne diyoruz? Periyodumuz pi bölü a diyoruz. Mutlak değer a. Çünkü burada x'in katsayısı olacak. Peki t tek ise, yani kuvvet ikisinde de kuvvet tek ise, t tek ise diyelim. Şunların altlarını çizelim, belirgin olsun. Çift ise, tek ise. Yani tekrar söylüyorum, yani Milli Eğitim bu sene şey yaptı. Şu kuvvetler hep sinüs ve kosinüsün kuvvetsiz halini, yani kuvvetin hep bir olduğu duruma baktık. Bu kuvvetin olduğu durumları kaldırıldı müfredattan ama biz yine hemen belirtmiş olalım. Çok da bir numarası yok yani. Kuvvet tek ise çift yapıyormuş gibi düşün. 2 pi bölü ne olacak? Mutlak değer A olacak. Mutlak değerin sebebi ne? Periyot ne olmaz? Negatif olmaz arkadaşlar. Tanım gereği biz ne demiştik? Pozitif sayısına periyot demiştik. Dolayısıyla uzunluk, yani Trigonometrik fonksiyonlarda periyodu nasıl söyleyebilirim? Grafiğinin kendini tekrar ettiği aralık olarak söyleyebiliriz, değil mi? Grafiğinin periyodik fonksiyonları biz sinüs kosinüsün grafiğini çizmiştik. İşte nasıl bir şeydi? Şöyle şöyle giden fonksiyonlardı bunlar, değil mi? İşte bu grafiğin belirli aralıkta kendini tekrar ettiği bir mesafe var. Bu mesafeye ne diyoruz? Periyodu diyoruz. Mesela her seferinde şu uzunluk kadar ne yapıyormuş? Grafik kendini tekrar ediyor. Bakın şu uzunluk kadar her seferinde şu uzunluk kadar kendini tekrar etmiş oluyor. Şurada bakın 3 kere kendini tekrar etmiş oldu. Periyottan kastımız bu. Bunu söyleyebiliriz. Tanjant ve kotanjant. Kotanjantın periyoduna zaten vermedim Milli Eğitim bu sene. Ama kotanjant ve tanjantın periyodunda da kuvvet katsayı önemli değil arkadaşlar. K artı işte ne diyelim M çarpı tanjant kuvveti olursa da olmasa da fark etmeyecek. AX artı B şeklinde ise bunun periyodunu direkt pi bölü mutlak değer A şeklinde yazıyorum. Pi bölü mutlak değer A olarak yazabiliriz. Mesela örnek bakalım bununla ilgili. Örneğimiz şöyle olsun. İşte fx eşittir nedir? 5 çarpı kosinüs eksi 2x artı 4 ise bunun periyodu nedir arkadaşlar? Periyodu şimdi kosinüs kuvveti tek zaten. Direkt ne yapacağım? 2pi bölü diyeceğim. 2pi bölü. Burada x'in katsayısı eksi 2 olduğuna göre mutlak değer eksi 2 olarak aldım. Bakın ne oldu? Pi olmuş oldu. Başka bir örnek ne olsun? İşte gx fonksiyonu eşittir 4 artı 3 sinüs 3 sinüs ne olsun? İşte x eksi 2 bölü 3 olsun. Bunun periyodu ne olacak? Bakın şimdi dikkat. Şu 4 beni ilgilendirmiyor. Bakın şurada 5 de beni ilgilendirmiyor. Şuradaki 4 de ilgilendirmeyecek. Şuradaki sinüsün katsayısı da beni ilgilendirmiyor. Kuvvetine baktım. Kuvveti 1. Dolayısıyla 2 pi bölü dedim. A dediğim sayı burada önemli. Buna şimdi dikkat ediyorum. A dediğim sayı burada direkt 1 midir? Değildir, değil mi? Bunu nedir? A dediğim sayı burada arkadaşlar. Bakın 1 bölü 3'tür. Buna dikkat ediyorum. 1 bölü 3. Bunu da ters çevirip çarparsam ne olacak? Periyodun bakın 6 pi olacak. Buna dikkat ediyoruz. Başka burada bizim karşılaşacağımız ifadelerden biri de şu. Ne olabilir? Mesela iki fonksiyonun, iki periyodik fonksiyonun toplamı şeklinde bir ifade varsa ne olacak? İşte yani ne diyelim? O iki fonksiyonun periyotlarının ekokuna bakmamız lazım. Yani diyelim ki f fonksiyonu G ve H gibi toplamı ya da farkı da olabilir. G ve H gibi iki periyodik fonksiyonun, iki periyodik fonksiyon şeklinde yazılırsa F'nin nesini soracak? Periyodu ne olur? Periyodu nedir diye düşünecek olursak yapacağımız şey arkadaşlar G'nin periyodu ile buna T1 diyelim, buna da T2 diyelim. F'nin periyodu T olmuş olsun. O zaman T eşittir nedir? Ekok T1 ve T1 T2 olacak. Ekoklarına bakacağız. Bir örnekle bunu görmeye çalışalım şimdi. Mesela örneğimiz şöyle olsun. Y eşittir kosinüs 3x artı 4 bölü 5 artı sinüs, bu da ne gelsin? X eksi 4 bölü 2 ise demiş, fonksiyonun periyodu nedir diye sormuş olsun. Şimdi iki tane bakın farklı trigonometrik fonksiyon, periyodik fonksiyonun toplamının periyodu soruluyor bize. Dolayısıyla bunu biz bunun periyodunu T1, bunun periyodunu T2 alırsak. Şimdi T1'i yazalım. T1 dediğim ifade ne oldu? T1 neydi? İşte kosinüs kuvveti tek olduğuna göre 2pi bölü 3 bölü 5 diyeceğim değil mi arkadaşlar? 2pi bölü 3 bölü 5. Bunu da düzenlerseniz 5 2pi çarpı 5 bölü 3'ten ne oldu bu? 10 pi bölü 3 oldu birincinin periyodu. İkincinin periyoduna bakalım. Bu da yine 2 pi bölü, buradaki periyot nedir arkadaşlar? 1 bölü 2 gelecek değil mi? 1 bölü 2 ters çevirdiniz, çarptınız 4 pi olmuş oldu. Şimdi anlaşalım ve bunu hatırlamış olalım. Biz kesirli ifadelerin şuraya bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. İşte ekok A bölü B, C bölü D, E bölü F şeklinde kesirli ifadelerin ekokuna bakarken ne yapıyorduk? Payların ekoku, ekok A, C, E bölü paydalarında EBOB'u diyorduk değil mi? Paydaların EBOB'u. EBOB nedir? İşte söyleyeyim B, D, F olacaktı. Bu hatırlatmayı yapabiliriz. Ya da ikinci bir yolum şu olabilir. İkinci yolum şu olabilir. Yani bu ekok aklınıza gelmezse ikinci yol olarak da şöyle diyelim bunu. Bu birinci yol olmuş olsun. İkinci yol olarak da arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Bulduğumuz iki kesin paydalarını eşitle, paydalarını eşitle, payları eşitledikten sonra payların ekokuna bak. Payların ekokunu al. Ortak paydaya böl. Ortak paydaya böl şeklinde söyleyebiliriz. Yani bunu böyle kapatmış olalım notumuzda. Biz şu ikinci yolla yapalım arkadaşlar. Şimdi biz t'yi bulacağız. Paydalarını eşitleyelim. Bunu nedir? 3 ile genişlettik. Burası ne oldu? 12 pi bölü 3 olmuş oldu. Bu da 10 pi bölü 3 olmuş oldu. Şimdi bizim paylarımız ne? 10 ve 12 değil mi? 10 ve 12. O zaman biz ekok 10 ve neye bakacağız? 12'ye bakacağız. 10 ve 12'nin ekoku kaç olur arkadaşlar? 60 gelir değil mi? En küçük ortak katları 60 olur. Dolayısıyla t'yi yazarken şimdi paydalarını eşitledik. Payların ekokunu aldık. 60.
60 neye böleceğiz? Ortak paydaya böleceğiz. Ortak paydamız da 3 çarpı ne diyorum? Pi diyorum. Pi hepsinde ortak olduğu için onu da alıyorum. Yani bunların t dediğimiz ifade ne olmuş oldu? 20 pi olmuş oldu. Şu y fonksiyonunun periyodu bu şekilde söyleyebiliriz diyelim ve periyot kısmını bu şekilde tamamlamış olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.